Arkadaşlar.
Bugün kanalın sevilen bölümü tekrardan geri döndü. Boralo sezonu.
Merhaba arkadaşlar. Skinim aktarılmadığı için böyleyim.
Evet.
Kanıtlayayım, kanıtlayayım mı?
Dur, dur. Dur beni uçurma. Dur. Şey yap. Şey yapacağım. Önden düşün. Dur dur dur. Ya yapamıyorum. En iyisi ben şuradan yapayım. Ya devam ete basamıyorum. Böyle telefon. Heh, tamam.
E, uçurayım mı?
Tamam uçur uçur. Evet arkadaşlar.
Hadi.
İndim bile.
Tamam.
Yanlışlıkla vurdum.
Tamam. Robotik kolumu özlemişim.
Evet arkadaşlar şimdi bakın tekrardan kadın karşıma geç. Dur vuracağım. Bam.
Taş oldum. Ha.
Taş gözükmüyor arkadaşlar. Bu da aktarılmadı ha. Kafası arada bir taş olup geliyor. Düzelteyim. Vurunca neden el hareketi yapıyorsun?
Artık bu karakterleyim, karakterimi özledim ama böyle devam etmek zorundayım. Köyde doğduk.
Hı hı.
Gel etrafa, etraf, gel etrafa, al gel oraya uçalım ve yağmacıların işini bitirelim.
Ay yağmacı kulesi var.
Bizim doğduğumuz köye saldırmak neymiş gösterelim.
Tamam. Geliyorum. Demek ya.
Ben kulenin en tepesindeyim şu an köyde kaldım.
Lan patlattı. Arkadaşlar.
Birazcık abarttık galiba.
Ee, evet birazcık abarttık. Neyse.
Bize bulaşmanın bedelini ödediler.
Boşver. Evet.
Biz onlara bulaştık ama neyse.
Evet biz onlara bulaştık.
Can, e, canın bir az mı? Canını doldurabilirim.
Yok. Ben kendimi doldururum zaten. Canım ikide biraz alıyor. Ondan sonra doluyor.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum.
Bu özelliği özlemişim.
Evet senin en çok kullandığın özellik. Oğuz diye bir takipçimiz senin de benim editimizi yapmış.
Oha, editin mi yapıldı? Ne ara yapıldı?
Ha ben, ben izledim ikimizin editinde.
Köylüler kaçın. Bu köyü yakacağım. Çünkü neden olmasın.
Sen çakmağı nereden buldun?
Ne? Boş ver. Bir yerden buldum.
Acaba Stone Converter'la bunu vurursam bana bela olur mu?
Ya, ya oradan çık. Buz diken çıkartacağım.
Tamam. Bunda hiç haberi yok her şeyin. Hemen. Aga be. Işınlanmayı özlemişim. Beni tekrardan uçursana. Beni tekrardan uçur ya.
Birazcık golem.
Arkandayım. Beni uçur. Emelci yapmayı özlemişim. Uçur beni, uçur beni.
Tamam.
<clears throat>
Bye bye.
Merhaba. Lan!
La. Tekrar emelci yap, golemleri de uçururum.
Sana emelci yapmaya alıştım.
Lan.
Biz Boralo'yu öldüre, öldüreni bulmuş muyduk?
Evet.
O ekiple birlikte saldırmıştı değil mi? Boralo'ya.
Evet, evet.
Tamam. Ne yapalım? Lan ne ne pat?
Etrafı keşfede. Yağmacılar, buradaki yağmacıların oku patlayan ok dikkatli ol.
On, ondan dikkatli ol. Çık ondan.
Bir dakika, onu uçurmayı deneyeceğim. Sen uçarsan emelci yapabilirsin. Uç. Hadi geç buradan Allah'ın belası.
Ay yıldırım yıldırım özelliğini de özlemişim.
Ben de özledim yıldırım özelliği. Ne çıktı?
Bir ekmek çıktı. Benim zaten iki, iki stek şeyim var. Yardım edin.
Ne oldu?
Buraya düştüm.
Oraya nasıl düştü?
Bilmiyorum, boşluk açmış köylüler.
Blok kırarak küçük.
Dur geliyorum.
Işınlanabilirsin.
Direkt uç, uçuyorum. Bize en son bu buradaki kapıdan geçmek için çık oradan. Işınlanacağım. Aa! Yanlışlıkla oldu.
Su, su ara, su ara, su ara. Ya da canını doldur, canını doldur, canını doldur. Can doldurma özelliği var, unutma. Neredesin?
Canımı fullledim.
Heh. Gel bakalım. Bu serinin geri dönüş çok iz izlenir. Gel. Ne yapalım? Bu, uzun zaman sonra
O, o Uslo adlı kişi bunun editini yapabilir mi?
yapar ya bence yap, yapabilir.
Birazcık golem spawnlayayım mı? Demir kaynağımız olur.
Tamam, sen zaten her zaman bana eskiden demir veriyordun.
Ha.
Hatırladın mı? İlk tanıştığımızda demir veriyordun. Hatta iki stek demirim olmuştu o zaman. Oha, bu golemler ne? Oyunu kaldırın.
Ben hepsine tek atabiliyorum.
Tamam, sen hepsini öldür yoksa benim oyun kas. Oyun. Bu ne lan? Burada bir tane düz bir köylü var. Ne satıyorsun sen? Bir şey satmıyor musun? Demek üç zümrüte bir tane deri deri pantolon ne? Bir de renkli. Hayırdır lan sana? Neyse, demir golemini öldürdük buranın en azından. Artık buranın demir golemi benim. Ama öldürme demir golemi. Riv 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 riv.
Bence uzaklara gidelim.
Tamam.
Yürüyerek, tabii ki de yürüyerek gitmeyeceğiz. Bence uçarak, uçarak gidelim.
Tamam.
Hadi beni takip et.
Geliyorum.
Abela. Burası onların kalesi. Patlayan okumuz bir gün olursa çok olur ki. Aferin.
Ben şu an suyun altından gidiyorum. Orada su var ya.
Bana bak. Üstten geliyorum.
Gel gel. Şu yağmacıları hemen atlatalım gel. Kaç.
Yere düşünce hasar almıyorum. Özelliklerimden bir tanesi.
Herhalde kolun özelliği bu sen yaparken. Kolun özelliğidir.
Hepimiz oluyor tabii, özelliği olacak. Ben ışınlanarak gideceğim.
Neredesin? Dur dur dur. Şuraya gidelim ya. Böyle çöl, çölde yaşayacak değiliz.
Yok, şu ileride meşe, yeşil çimler görüyorum. Beni takip et.
Meşe biliyor mu? Meşe, meşe, meşe.
Doğru. Ben yine yıldırımı ayarlamışım.
Gel buraya. Sözde meşe biyomuydu, fail olduk. Bak.
Aa, hayır.
Ne yapacağız? Ben şuraya bir tane alan açayım mı? Al, alta.
Tamam aç.
Tamamdır, açıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi o sanki bir şey yapıyor. Ben şuradan kaçırayım yoksa
Buraya, buraya bakın.
geliyorum, dur.
Çok büyük değil ama olsun.
Evet yani buraya bizim ev yapabiliriz en azından.
Bir dakika, merdiven bulacağım. Buldum.
Ha bir de sen meşale de bulursun değil mi ev eve?
Evet, meşale bulmaz mıyım? Meşale benim en çok bulduğum
Bu ses ne lan?
bir taraf koyabilirim.
Neyse. Ha sen sonunda doydum be.
Aa,
Öküz duruyor. Her şey yeri öküz karakter. Aa ben buradan nasıl çıkacağım? Ha. Ben
birazcık aydınlattım. Bu yeter mi? Yerdekileri kıralım mı?
yerdekileri kıralım ya bence.
Lan yanlışlıkla uçtum.
Yerdekileri kır, şeye koy. Duvara. Oradaki yeri o yere koy ama duvara koy. Heh. Böyle bu iyi ya.
Gayet aydınlık oldu. Ah düştüm.
Oha lan. Canım çok az kaldı. Şu an.
Canını doldursana.
Aa evet, can dondurmayı her zaman unutuyorum.
Dur, ne yaptın? Orada bir yerde su vardır. Orada bir yerde su vardır. Can doldur ya da.
Canımı doldurdum. Tamam.
Hayır canım.
Sadece birazcık tavuk öldürmek istemiştim. Yanlışlıkla oldu.
Buraya biz bir tane yazlık da yaparız belki.
Nasıl? Şu deniz kıyısından mı bahsediyorsun? Oraya birazcık şezlong falan filan yaparız. Yüzümü yaşlıca köpeğe verdim.
Şey,
Buraya eski, eski koordinatlardaki gibi bir yer yapacağım. Daha belirgin olur.
tamam ben şimdi tahta kıracağım ve bize oturma yeri yapacağım, tamam mı? Orada şey var ya, kıyı. Oraya
Bence evimizi yapmak daha mantıklı.
tanemizi yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle inelim. Hızlı. Şimdi ne yapalım?
Bence ev için odun kazalım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı.
Benim gerçek olduğuma inanıyorlar değil mi?
İnanırlar, boş ver.
Arkana bak. Bir tane N P C golem.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Aşağıdan like abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bu videomuzda bir tane comeback yaptık. Görüşürüz.